Ne yapıyor? Vlog çekiyor.
Seni topladayım mı?
Hayır. Yapma öyle şeyler.
Önce su mu?
Gel buraya. Buraya gel.
Fıtı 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 fıtı.
Ama oturmuyor. Hayır. Bunu verdi abi.
İlk başta basacaksınız. Saniye.
Tekerlekleri. Allah rızası için. Helal be. Sudem önü. Önü yaptık ya. Benim ejderhaya hazırlıyoruz ya. Umarım yıkamacı görmez. Sildin sen, yemin ederim sildin.
Şu tarafını silmedim.
Gel tamam. Süngerle şuradan geçsene. Çabuk geç. Sünger Allah arkamdan. Allah seni kahretmesin. Buradan da geç.
Elim bok oldu la.
Bir köpük su daha. Bak çok ciddi bir şey gelmedi.
Süngerlemem ama bu sefer. Bok oldu.
Evet süngerlerim.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love.
Araba yıkayamama videosu. Ne yapıyorsun?
Paspasları yıkamadık.
Unuttum. Sen de unuttun değil mi? Ama en kötü ben buradan yıkamacıya götürürüm arabayı.
Adam
Tamam mı?
dalga geçti, haklı çıktı.
Ne dedi o salak?
<laughs> Dedi ki yıkayamadı sanki dedi. Ben de dedim ki biraz öyle oldu evet.
Onu soracakmışım.
Ondan sonra dedi ki yıkayacak kimse yok mu dedi. Yok dedim, sadece biz varız.
Bir bunu yapmadığımız kalmıştı, onu da yapıyoruz işte.
Ben serinleriz diye düşünmüştüm. Serinlemedim.
Vallahi ben de serinlemedim. Petrolde buzlu bardak var. Ve istediğimiz bir şey alalım tam içelim.
Evet. Şimdi mi?
İlk önce dışını kuruluyormuş gibi yap.
Aynen. <laughs> Kırılıyormuş gibi yapsak.
Eskisi kadar kirli duruyor mu? Hayır. Eskisi kadar kirli mi? Evet, daha da.
Yok ya, o kadar kirli değil.
Oldu mu? Hayır. Ama sonuç olarak denedik.
Bir sonraki sefere daha başarılı olacağımızı düşünüyorum ben.
Tabii. Kesinlikle. Kuruluyormuş gibi yapsan yeter dedim sana, değil mi?
Ben ıslaklığını alayım da sen kurula bari.
Okey.
Daha mantıklı.
Yapıyorum ben. Kuruluyormuş gibi yapıyorum. O iş bende. Şeyleri yapıyormuş gibi yapmak tamamıyla bende. Sen rahatta kal.
Bu ne?
Babam yarın bu arabayı yıkamaya götürür ha. Ve
Gidelim. Saç var saç. Her yerde saç var. Kimin bu saçlar?
yerlerde taşlar.
<laughs> Bilemiyorum. Şimdi adamlar bize dalga geçti. Az önce hızlı çekim çekmiştim ikinci kere.
Sizce ne kadar umurumda yani.
İkinciyi hızlı çekim yaptığım için konuşmaların hiçbiri duyulmaz. Zaten o sesle de duyulmazdı.
Ben adamların yanlışlıkla üzerine köpüklüyorum. Ya daha doğrusu yanlışlıkla değildi. Çünkü bana yıkayamıyor demişler. Ben de bunu yıkayıp birazcık yanlışlıkla tıkamıştım yani.
<laughs> Sen bunu biliyor muydun peki böyle söyledikleri? <laughs>
Sen dedin ya ilk yıkamadan sonra.
Ha.
İkinci yıkamadan köpükledim. Abi yine köpükle su aldığına geldim sana.
Abi yıkayamadım.
Daha?
Ne? Konya'da bir ilk görüyorum şu an.
Vallahi bak dünyanın en iyi icadı olabilir.
Değil mi? Ben karpuzlusu güzeldi. Şeftalisi de güzel mi acaba?
Ne?
Şeftalisi de güzel mi acaba?
Neyi? Red Bull mu?
Red Bull'un karpuzlusu çok güzeldi.
Güzel miydi karpuz? O zaman bana karpuzlu al.
Ama ben de şeftalini deneyelim. Beğenmezsem sen içeceksin.
Evet, dene beğenmezsen benimkini içersin.
<laughs> Başka ne var içecek?
<laughs> Bak.
Bu sefer halledebildiniz mi arabayı?
Halletmiş gibi davranabilir miyim? <laughs> Çok halledemedim. Sizden temiz, ondan eminim.
Aa, öpücüklü Arion'un normal öpücüklüsü çıkmış. Kimse yapamayınca herhalde. <laughs> Olmuş.
Biz biraz sıcakta kendimize yeni aktivite bulalım diye deneyelim.
Yahşi günde yar yahşidir, yaman günde yetiş kardeş. Klimaya. Öpücüklü Arion'un öpücüklüsü çıkmış.
Ana! Çok iyi. Kanka senin öpücük.
Ben seninkini öptüm ya.
Ben unuttum.
Uf, acıktım ya.
Klima koku giderici sprey diyor.
Limon mu koksun yani? Şunlar daha mantıklı.
Koyun kokmasa daha iyiydi ama. O ne?
Bak. Bunlar da klimaya takılıyor anladığım kadarıyla.
Çok iyiymiş. Bizim artık şeyimiz mor olsun mu?
<laughs> Ne kadarmış?
Ne bileyim. Gerek yok. Evimde kırmızısı da var ama 7 tane var. Bu arada yalnız arabanın diğerlerine yani su tutulmayacak yerlerine su tutup arabayı aydınlandırmamışım inşallah.
Var mı tuvalet?
Var mı? Varmış.
Depo temizleyici, filtre temizleyici. Bir lastik temizleyiciyi biliyorum ben. Torpido parlatıcı. Torpido parlatıcısına 450 lira veremem.
Yıkanmış bence ya.
Tamam, temiz değil ama pis de değil. Ya parıl parıl parlamasını beklemiyorduk zaten. Öyle bir beklentimiz yok.
Adamlarınki parıl parıl parlıyor ama.
Beni ilgilendirmiyor. İşte şeyi öğrenmiş oldum. Benim erkeklerin yapabildiği ve benim yapamadığım bir şey varmış. <laughs> Bu şekilde özetleyebiliriz durumu. Sonuç olarak biz de her şeyi yapabileceğiz diye bir şey yok. Değil mi? Sonunda yapamadığımız şeyler de bulduk. Çok mutluyuz.
Bu da yıkayamamış.
Yıkamamış ya çünkü.
Ha.
<laughs> Sen yemin ederim rezil.
Onun aynısından çıktı az önce. Ben öyle düşündüm. Onun çıktığını düşündüm. Yeter, yoruldum ben.
Sana değişik aktivite buluyorum işte.
Yoruldum.
Evet.
Ne? Ben onu da yapmasak olur bence.
Neyse, güzel aktiviteymiş. Sardı. Sadece dışını yıkayacak olsak yıkardım ben.
<laughs> İçi bizlik değil. Buzunu yemek istemiştim.
Bu kadar.
Hüpürdetmek değil.
Hakikaten takılamıyorum artık. Alıştım. Sen Mehmet abi görsen, Mehmet abi arabanın içindeyken hiçbir şey yemiyorken ya da hiçbir şey içmiyorken şey yapıyor. <laughs> Ve ben böyle alıyorum. <laughs>
<laughs> Mehmet abi selamlar.
Söyleyemiyorsun ya bunu da.
Sen de siler misin ya? Biz çok yorulduk.
<laughs> Ya ben yoruldum ama kim süpürecek bunun için?
Ne olur. Şu kız boş boş duruyor ama <laughs> 100 sen ver, 100 ben vereyim. Temizler mi ki?
<laughs> Gerizekalı. Burada da zaten 200 liralık köpük kullandık. 400 liraya arabayı iç dış yıkatırdık zaten. Ben benim yıkamacıdan devam ya.
Burada salıncak var, hadi oraya gidelim. Nereden giriliyor buraya? Şuradan. Değil mi? Nereden? Buradan. Sanırsam. Milleti izleriz, gel. Yolumu izleydik. Oo, yandım. Bak aktivite işte gör. <laughs>
Arabayı çalıştır. Komple çevir.
Niye buradan böyle çalışmaz?
Aküm mü bitti?
Basmana gerek yok bir yere.
Öyle oluyor mu?
Her arabanınki farklı.
Onu anladım az önce.
Araba yıkamayınca açma fikri iptal. Çok iyi oluyor. Kapatayım.
Bir şeyleri temizliyormuş gibi <laughs> görünüyorum Ecem kızmasın ya.
Annem gördü bu diye der ki biz size evi temizleyin diye götümüzü yırtıyoruz, temizlemiyoruz.
Zaten temizlemiyoruz, rahat olun.
Mal mısın acaba?
<laughs> Kanka temizliyorum.
Silsin diye verdim manyak, ne yapacaksın canım? Telefonu bir çek bakayım.
Ben sildim orayı.
Silmiş halim.
Silmemiştim zaten, yalan.
Sileyim. Ambulans o ya. Etik değerlerim de yok amına koyayım. Niye böyle oldun sen?
Hangisiydi sevdiğimiz? Şarj bitmiş olabilir mi?
Basılı tutman lazım.
Sürekli mi?
Ve 40 bin lira verirsen onu basılı tutmana gerek yok. 30 bin lirayla basılı tutman lazım.
Birkaç parçanıyla sarhoş oldum.
Sarhoş oldum bugün. Gazımız pek pis ve hayatta arabayı çalıştıramayız şu an. Hem de aynı zamanda telefonla şarj edebiliriz. Niye gülüyorsun? Ha, boğuluyorsun. Boğulma, ölme köpke. Hallettin orayı.
Hadi artık.
Tamam hadi arkanı paspasları koyalım da gidelim. Hala pıs pıs sıkıyor.
Bagaj tuşu nerede?
Aşkım bak önündeki dörtlünün, bak dörtlü sol. Sudem bu arabayı hatırlıyor musun? Solumuzdakini yıkayamamış dediğin ama aslında yıkamış. Zaten yıkamamış ama.
Herkese böyle sağ koltuk prensesi lazım. Çok kötü gidiyorum.
Bağlayamadım. Bağla bacım ben.
Yani.
Ben değil miyim?